Merhabalar herkese, yeniden kanalıma ve videoma hoş geldiniz diyorum. Ee, iş yoğunluğum kaynaklı biraz e, kanalla ilgilenemedim bir beş altı gün kadar ama tekrar sizinle birlikteyim. Ee, yeni videolarla karşınızda olacağım önümüzdeki süreçlerde. Şimdi bu evrede hazır böyle Kasım ayı bitmiş, Aralık ayı geliyor, böyle yeni enerjiler geliyor derken acaba hayatınıza yeni, girecek olan yeni bir flört, yeni bir sevgili e, nasıl bir biri olacak? Bu kişinin uğraş alanları ya da mesleği ne olabilir? Öte yandan bu kişiyle nasıl ve ne zaman tanışabilirsiniz? Bunlara bakacağız. En sonunda buradan yine sizin için harf seçecek olacağım. E, İster destelere bu şekilde, ister de şu şekilde renklere, objelere adapte olabilirsiniz. Şöyle bir kısa süre bekledikten sonra ben bu desteği ya da bu objeyi seçecek olan arkadaşlarım için bakalım ee, sizin hayatınıza girecek kişi nasıl biri bir inceleyelim. Şunu şöyle çekiyorum. Bu kişinin öncelikle nasıl biri olduğuna, ister fiziksel açıdan olsun, ister karakteristik açıdan olsun bu duruma bakacağız. Sonrasında şöyle buraya iki tane gelmiş. Bu kişinin meslek ve uğraş alanları ne olabilir? Bunları anlamaya çalışacağız. En sonunda da bu kişiyle tanıştınız mı yoksa tanışacak mısınız? Bu ne zaman olacak? Buna bakacağız. Şimdi açalım. Şunu şöyle biraz çekeyim. Çok gözükmüyor galiba. Şimdi ilk olarak şöyle bir burç bilgisi ve kişi karakterleri özellikle geldiği için bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kadın izleyicilerim için bu karşınızdaki kişi ikizler, kova ya da terazi burcu olması yüksek biri olabilir gibi görünüyor. Olgun enerjilerde bu olgun enerji biraz daha e, hani yaşa bağlı değil de e, mantığıyla hareket etmeye çalışan e, ve bir şeyleri neden sonuç ilişkisine sık sık bağlamaya çalışan ve bu noktada aslında e, kendisi için böyle net sonuçlar doğurmayan konularda e, biraz daha belki fevri çıkışlı e, olabilen biri olarak karşıma geliyor diyebilirim. Erkek izleyicilerim için karşıdaki kadın Koç, Aslan, Yay burcu olması muhtemel biri olarak görünüyor. Şimdi genel enerjilere bakıldığı zaman bu kişi bir kere çok zeki bir insan öncelikle. Dediğim gibi hani olayları nedenini nasılını iyice analiz etmeye çalışan ve bu doğrultuda aslında işler yapmaya çalışan biri olduğu görünüyor.
E, bu yine kadın izleyicilerim için bu kişi ya böyle eğitim hayatında çok başarılı bir insan. Çünkü burada bir e, yüksek başarı, takdir, bir çalışkanlık durumu söz konusu. Ya da sahip olduğu iş içerisinde gerçekten parayı nasıl yönlendirmesi gerektiğini bilen, parayı nasıl kazanması gerektiğini bilen ve bir kısmınız için de belki böyle bir konum, mevki sahibi biri olabilir şeklinde görünüyor. Öte yandan bu kişi aslında e, ilişkiler noktasında sanki böyle gözüme, e, normalde bunu genel ka-, e, karakter açısından açmıştım ama ilişkiler noktasında biraz daha aktif enerjilere geçme potansiyeli olan biri de olabilir. Hani normalde atıyorum iş hayatında ya da ne bileyim arkadaş çevresinde biraz daha belki e, sakin enerjilerde ama biraz daha mantıklı, e, düzgün ilerlemeye çalışan bir insanken, iradeli bir insanken e, ilişkiler noktasında böyle hızlı hareket edebilen, böyle heyecanlı, e, tutkulu biri olabilir gibi görünüyor. Girdiği ortamda bir kere dikkat çektiği kuşkusuz. Çünkü e, şöyle, ister kadın karakterler için olsun, ister erkekler için olsun. Hani burada bir dikkat çekme, bir beğenilme, girdiği ortamda hemen fark edilme durumu söz konusu şeklinde görünüyor. Bu kişi her ne kadar böyle bir sert, bir iradeli, böyle kendi gücünü, otoritesini ortaya koymaya çalışan biri gibi görünse de sanki böyle hani belli kurallar var, o çerçevede ilerliyorum şeklinde e, görünmeye çalışan biri olsa bile e, aslında bir noktada yenilikleri açık, e, bir şeyleri elde etmek konusunda kolayca pes etmeyen bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Kadın arkadaşlarım için karakteristik özelliklerde ben burada uzun bir boy görüyorum açıkçası. Hani burada e, kısa bir erkek kesinlikle yok çünkü hani burada normalde farklı soru olmasına rağmen bir erkek karakteri daha gelmiş. E, İkisinde de uzun bir boy e, dikkat çekiyor. Bu uzun boydan kasıt da biraz daha spesifik belki vermek gerekirse e, bir seksen üstü bir boyda biri olması muhtemel. Çünkü e, biraz uzun, böyle yapılı, kalıplı bir erkeğe benziyor. Zayıf bir enerji almıyorum. Böyle güçlü bir kemik ya da kas yapısı şeklinde bir durum söz konusu olabilir. Yüz hatları böyle keskin, e, bakışları keskin bir olabilir. Özellikle kaş ve göz e, sanki böyle bir keskinlik veriyor gibi geldi bana. Dikkat çeken özellikleri bunlar olabilir. Yüzü kemikli bir erkek olması muhtemel. Belki elmacık kemikleri belirgin şeklinde olabilir olarak görünüyor. Yine aslında dudak ve e, burun da bir dikkatimi çekti. Dudak e, yine bir tık kalın olabilir. Kalınlıktan kasıt böyle, böyle eblek bir <laughs> görüntü değil de biraz daha e, böyle hani muntazam, düzgün ama böyle biraz ince değil ama kalınlığı olabilen bir dudak yapısı olabilir. Siyah saç, beyaz ten e, durumunu yüksek oranda alıyor ama küçük bir kısmınız için bu erkek biraz daha kumral bir erkek de olabilir. Böyle e, şey bir saç rengi oluyor ya, sarı kahve arası gibi, bu tarz bir şey olabilir. Ya da biraz böyle açık bir enerjisi de var gibi ama bu biraz daha küçük bir kesim için. Büyük bir kesim burada siyah saç, beyaz ten şeklinde geliyor. Erkek izleyicilerim için de yine karşıdaki kadın orta boy ya da orta boyun biraz üstü şeklinde olabilir. Fiziki açıdan gerçekten çok güzel, çok beğenilen, dikkat çeken, böyle alımlı bir kadın olduğu söylenebilir. Burada da yine bir beyaz ten, siyah saç detayını çok veriyor ve saçlar uzun, düz olması muhtemel. Ufak bir ihtimal belki bir dalgalılık söz konusu olabilir şeklinde görünüyor. Şunu söylemek istiyorum ekstra. Bu kişi aynı ortamda bulunma ihtimalinizin olduğu biri olarak görünüyor. Sanki e, İster okul çevresi olsun, ister iş çevresi olsun, böyle girdiğiniz çıktığınız, sizin de böyle belki bir para döndürme ya da ne bileyim kariyere yönelik bir şeyler yapma ya da bir şeyler üretme noktasında dahil olduğunuz bir yerde bu kişiyle e, tanışma ihtimalinizin olasılığı var gibi gözüküyor. Çünkü hani ortamsal bağlamda ikinizin de var olduğu bir yer imajı burada çok yüksek geliyor. Şöyle bir şey gözüme çarptı. E, bu kişiyle dediğim gibi büyük bir kısmımız aynı ortamda bulunmuş olabilir ve hani bu aynı ortamda bulunma enerjilerinde aslında karşılıklı böyle bir güç savaşı yaptığınız biri daha öncesinde olmuşsa bu kişiyle bir bu noktada bu yola girme durumu söz konusu olabilir. Çünkü ben burada sanki e, desteği seçen ister kadın arkadaşlarım olsun ister erkek arkadaşlarım olsun iki grup için de sanki arada bir iletişim daha öncesinde bir olmuş olabilir gibi bir e, enerji var gibi gözüküyor. Sanki özellikle e, bir iş ortamıysa ya da böyle bir tanıdıklık ortamı varsa bu ortamda böyle küçük bir muhabbet geçmiş olabilir ve bu muhabbet esnasında karşılıklı olarak birbirinizin bu da ne kadar egolu, ne kadar kibirli, kendini beğenmiş biri gibi düşünmenize sebep olmuş biri varsa yine bu tarz bir kişiyle aslında böyle bir yola girme ihtimalinizin varlığı görünüyor. Çünkü ben karşılıklı olarak iki tarafında böyle güçlü karakterler olduğunu, hem desteği dinleyen arkadaşların hem karşı tarafın güçlü karakterler olduğunu, kendine güvenen insanlar olduğunu ve bu anlamda aslında karşı tarafa böyle bir sanki diş geçirme enerjilerinin de varlığını görüyorum. Mesleki açıdan direkt bir bilgi gelmese bile ben şöyle bir enerji alıyorum. Bu kişi bir kısmınız için daha önce böyle bir iş girişimi söz konusu olmuş olabilir. Bir girişimcilik yapmak, böyle bir iş kurmak şeklinde bir durumları söz konusu olmuş olabilir. Ve burada bir başarısızlık, bu yoldan başarısızlıkla çıkıp daha sonrasında tekrar bir son bir sene içerisinde özellikle bir duruma girişmiş olabilir gibi görünüyor. Yeni bir işe girişmiş gibi görünüyor. Bir diğer kısmınız için bu var olan bir yerden ayrılma. Yani okuyan birileri varsa mesela atıyorum bir okul değiştirme ya da bir meslek değiştirme durumu olabilir. Çalışan kişiler için de burada e, sanki böyle son beşli bir süredir e, bir yerden ayrılmış olduğunu ve bir senelik bir süre zarfı e, içerisinde de aslında daha sağlam bir kazanç elde edebileceği bir yere geçmiş olabileceğini görüyorum. E, burada küçük bir kısmınız için de şöyle bir, bir adaletle alakalı bir yerde çalışma ihtimali var gibi geldi. Bu bir hakim, savcı, avukat e, olabileceği gibi yine adalet e, konusu altına atıyorum bir Adalet Bakanlığı başka bir konumda bir arabulucu belki şeklinde e, çalışma ihtimali de olabilir gibi görünüyor. Bu kişiyle bir araya gelme enerjilerinizde aslında büyük olaylar var gibi gözüküyor. Yani sanki çok önemli bir şey olacak ya sizin hayatınızda ya bu kişinin hayatında ya da ikinizi de ortak ilgilendiren bir durum olacak ki bu kişiyle karşı karşıya geleceksiniz şeklinde bir durum var. Özellikle böyle bir e, sanki geçmişe dair bir konuda bir haksızlık, bir adaletsizlikle karşı karşıya kaldıysanız bu konuya dair bir çözülmenin olduğu dönemde bu kişiyle karşılaşma durumunuz söz konusu olabilir. Çünkü ben e, daha ziyade sizin hayatınızda bir şeylerin eski oranla düzeldiği, dileklerinizin olduğu, böyle talihli bir evreye girdiğiniz, Ve sonrasında hayatınızdaki böyle bir enerjinin aktivasyonun artacağı bir evrede bu kişiyle karşı karşıya gelip bir yola girme ihtimalinizin varlığını görüyorum. Hani burada şöyle bir şey var. Karşı taraf biraz duygu gösterme noktasında cimri bir insan olabilir. Biraz daha egolu, bencil, inatçı yapılara sahipmiş gibi görünebilir. Ee, karşı tarafın gücü ya da fazla iradeli olması sizi bir noktada hani geri tutabilir gibi görünüyor ama hani ilişkinin ilerlemesi noktasında karşı tarafın e, hani kötü bir karakterinden ziyade, ki hiçbir şekilde kötü bir karakter e, içerisindeymiş gibi görünmedi. Hani kötü bir, hiçbir şekilde <laughs> konuşamadım. Kötü bir kart gelmedi. Hani böyle hile, hurda ya da ne bileyim bir aldatma olayına girecek biriymiş gibi gelmedi. Tam tersi, sadece duyguları yaşamak konusunda sizin kadar bir şeyleri gösterme eğiliminde olmayabilir. Size biraz soğuk gelen bir insan olabilir ya da biraz inatçı, egolu gelen bir insan olabilir ama öte yandan hani size negatif anlamda bir şey yaratabilecek tarzdan birine benzemiyor şeklinde bir görüntü var. Tarih ve harf vermeden önce başta verdiğim burç bilgilerine ek olarak çok spesifik yine terazi ve koç burcunun etkileri de burada yoğun bir şekilde gelmiş ki aslında bunlardan bahsetmiştik ama diğerlerine oranla yüzdesi biraz daha fazla olabilir bu koç ve terazi gruplarının diyebilirim. Tarih olarak burada özellikle dört ve on bir sayısı çok dikkatimi çekiyor açıkçası. Çok küçük bir kısmınız için bir e, iletişim bazında durumlar e, kısa vadede gerçekleşebilir ama bir tık daha böyle atıyorum iki aylık bir süre zarfı içerisinde ayın on birli tarihlerinde olabilir. on bir gün sonra şeklinde bir durum söz konusu olabilir. Burada bir dördüncü ay sembolü, yani Nisan ayına kadar olan süreç içerisinde yine bu kişiyle tanışma ihtimalinizin varlığı görünüyor. Küçük bir kısmınız için bir tık daha uzun bir vade olarak e, en geç önümüzdeki e, ne zaman? Terazi döneminde, yani böyle Eylül sonu, Ekim ayları şeklinde bir durum bu kişinin hayatınıza girmesi olarak kabul edebilirsiniz. Ama tanışma evreleri olarak biraz daha dört hafta, dört aylık süre zarfları mümkün olabilir şeklinde görünüyor. Görünüyor. Şöyle harf alalım şuradan alabilirsem. Ama tabii burada içinizde bir kısım için belki çok daha kısa vadelerde gerçekleşebilir ama dört ve on bir imajı yine burada dikkat almanız gereken tarihler olabilir. Bu dörtlü vadeler özellikle ayın dördü, on dördü, yirmi dördü gibi olabilir. Yani siz bu videoyu aslında atıyorum Aralık ayı için dinliyorsanız ayın dördü, on dördü, yirmi dördünü baz alabilirsiniz. Şimdi buradan sizin için şöyle harf alacağım. Görünüyor mu? Şöyle bir D harfimiz var. C harfi var. C, Ç alabilirsiniz diyecektim ki Ç de gelmiş zaten. C, Ç, D harfleri, R harfi, Z harfi neymiş? Burada bir H harfi var. İçimden bir ses, bir tane daha harf almam gerektiğini söyledi. Kaç oldu? iki, dört, beş, altı mı? iki, dört, beş, altı. Yedinciyi de şöyle alayım elime. Bir tane daha alasım geldi nedense.
Bir harf daha, bir harf daha şöyle. Bir kısmınız için Ö harfi göründü söyleyebilirim onu. Bir de şöyle bir F harfimiz var. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Evet, merhabalar ikinci deste ya da bu objeye odaklanan arkadaşlarım. Şöyle az öncekine dikkat etmedim ama daha görünür galiba. Tamam. Hemen bakalım hayatınıza girecek flört ya da sevgili nasıl biri olacak? Şu an bu kişinin uğraşları nedir, ne değildir? Bunlara bakacağız. Ve en son tanışma döneminiz, tanışma olayı ya da e, tarih şeklinde. Tabii bir de harf seçerek bitireceğiz. Şöyle bir açalım. Burada çok <laughs> ilginç enerjiler var gerçekten. Görünüyor mu? Şunu biraz daha çekeyim. Hemen başlayacağım. Şöyle. Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Burada öncelikle bir burç gruplarına değinmek istiyorum. Ee, spesifik olarak gözüme çarpan Oğlak ve e, Aslan burcu olmakla birlikte aslında bütün, bakayım değnek dışında hepsi var galiba. Ateş grubu burçları dışında, yani Koç, Aslan, Yay dışında, e, gerçi Aslan'ı <laughs> söyledik. Koç ve e, Yay dışında aslında birçok enerjiye sahip diyebilirim ama özellikle Oğlak, Aslan ve e, Akrep, Yengeç, Balık burçlarının etkisi burada çok yoğun bir şekilde gelmiş görünüyor. Burada şimdi e, anlatırken iki senaryo şeklinde anlatacağım. Çünkü bir kısmınız için aslında yaşanan, e, daha önce ya da denenmesi muhtemel bir flörtün ya da ilişkinin tekrar hayatınıza girme isteğinin varlığı görünüyor açıkçası. Yani bir kısmınız için geçmiş bir kişinin tekrar e, canlanma durumu, bir kısmınız için de biraz daha farklı bir senaryo var. Şimdi öncelikle bu kişi nasıl bir kişi denildiği zaman ben burada e, bu kişinin ilişkiler noktasında aslında böyle bir zarar görmüş ya da zarar vermiş olma ihtimali olan birinin varlığını görüyorum. Çünkü burada daha ziyade sanki ikili ilişkiler noktasında böyle bir takım hatalar yapan, sanki ilişki yaşamak noktasında bazı şeyleri tam anlamıyla oturtamamış bir insan söz konusu olmuş olabilir. Bu anlamda dediğim gibi eski bir ilişki olması muhtemel ki burada aslında sizle yaşadığı durumun aniden bitmesi ve bu kişinin böyle bir anda arkasına bakıp bakmadan daha doğrusu çekip gitmesi, biraz bağlanma problemlerinin olması şeklinde durumlar söz konusu olabilir. Yine burada bir kısmınız için özellikle bir aldatma temasının varlığı görünüyor.
Daha öncesinde bu kişi hayatına girmemiş olan kişiler için de şunu söyleyebilirim. Bu kişi daha öncesinde yaşamış olduğu ilişkilerde böyle bir alma de, verme dengesini sağlayamamış olabilir. Böyle ani bitişlerle karşı karşıya kalmış ve ilişkilere dair duyduğu güveni kaybetmiş olabilir. Aslında içinde böyle bir mutlu bir ilişki yaşama potansiyeli, böyle bir hatta ilerleyen süreçlerde aile kurma potansiyeli olan bir insan olmasına rağmen bir noktada güven duymadığı için güven vermemeye de başlamak şeklinde enerjiler altına girmiş olabilir gibi görünüyor. Ee, burada dediğim gibi bir güven teması çok yoğun bir şekilde gözüküyor. Bu kişiyle aranızda bir yol mesafesi olabilir. Eski ilişki ya da flörtü olanlar için bu bir ayrılığı temsil etmekle birlikte daha öncesinde hani bu tarz bir durumum olmadı diyenler için ise şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu kişi bulunduğunuz yerden böyle bir şehir mesafesi uzaklığında olabileceği gibi aynı şehir içerisinde yine bir yol mesafesi şeklinde uzaklığa sahip biri olabilir gibi görünüyor. Bu kişi normalde kendi hayatı içerisinde, arkadaş çevresinde, aile çevresinde ya da okul iş çevresinde genel anlamda sevilen bir insan. Böyle mutlu, huzurlu, neşeli bir enerjisi var. Adaletli bir insan, böyle hani herkese hakkaniyetli yaklaşmaya çalışan bir insan şeklinde bir görüntüsü var. Ama dediğim gibi ilişkiler noktasında bir denge tutturamamayla ilgili bir problemi var bu kişinin. Hani bu noktada e, bazen kendisine haksızlık yapılıyor, bazen kendisi birilerine haksızlık yapıyor şeklinde durumları söz konusu olabilir. İş ya da çalışma ortamı ya da eğitim ortamıyla bağlantılı olarak ben şöyle bir şey görüyorum. Ee, yine spesifik bir meslek gelmedi ama e, sanki böyle kalabalık e, bir ortam içerisinde çok sık girdiğini çıktığını, böyle girdiği çıktığı ortamlarda özellikle sanki karşı cinsten birilerinde sık sık bulunduğunu söyleyebilirim. Ama yine bir kısmı için e, bu diğer destede de gelmişti. Yine bir adalet teması var. Bu e, belki bir hukuk e, çalışanı olabilir, avukat olabilir, hakim olabilir, savcı olabilir ya da e, hukukla bağlantılı başka bir iş yapıyor olabilir. Az önce verdiğim örnek gibi bir arabuluculuk şeklinde bir durumda söz konusu olabilir gibi bir görüntü var. E, bir kısmınız için bu kişi e, biraz daha belki bulunduğu yer içerisinde bir işveren konumunda olabilir. Belki bir takım lideri, belki bir müdür şeklinde olabilir ya da dediğim gibi bir iş sahibi olup da böyle altında çalışan bir takım insanlar da söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ben burada çok fazla şey enerjisi almadım açıkçası. Böyle okul, eğitim hayatı tarzı bir enerji almadım ama küçük de olsa bir ihtimal var gibi görünüyor. Bunun dışında bu kişi aslında böyle gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi seven biri. Böyle e, çevresi kalabalık birine benziyor. Yani girdiği çıktığı ortamlar, sosyal ortamları son derece kalabalık ve yoğun gibi gözüküyor. Hani e, burada ben biraz daha e, şey birini görmedim. Hani bu seçenekleri çok olur anlamında değil ama hani keyfine bakmayı seven bir insan, günün getirdiği gibi yaşamayı seven bir insana benziyor şeklinde gelmiş. Bu anlamda e, başka ne söylenebilir? Aslında cinsel enerjisi, yine tutkusu, şehvet duygusu yüksek bir insan olarak söylenebilir. Özellikle ilişki içerisinde cinsellik yaşamaya önem veren biri şeklinde karşımıza geliyor olabilir gibi görünüyor. Öte yandan bu kişi içten içe böyle bir e, takıntı geliştirmeye e, müsait bir yapıda da olabilir. Bu takıntı geliştirmek biraz daha şey değil. Hani hayatını mahvedecek boyutta değil. Ama hani bir şeyleri tutturunca tutturuyor olabilir. Ee, başka ne söylenebilir?
Bu takıntı duygusuyla ilgili özellikle şunu söylemek istiyorum. Ee, geçmişten gelecek olan kişiye dair, yani bu iki gruba ayırdığımız kişilerden geçmiş enerjilerine sahip kişiler için söylüyorum. Bu kişi sizi bir noktada biraz takıntı yapmış olabilir. Hani diyeceksiniz ki bu kişi bana zarar verdi. Hani e, işte atıyorum aldattı ya da yalan söyledi ya da bir şekilde beni aniden bıraktı gitti. Neyin takıntısını yapıyor diyeceksiniz ama hani e, şey durumu var burada. Bazı insanlarda bu vardır. Hani ne yaparsa yapsın biraz daha belki bencillik kaynaklı, biraz narsistlik kaynaklı olabilir. Ee, Sizden belki tam anlamıyla istediğini alamamak ya da sizin hayatınızda ne oluyor, ne bitiyor bundan çok emin olamamak kaynaklı böyle istemsiz bir şekilde size enerjisini çekinmesi, sizi sık sık düşünmesi tarzı durumlar söz konusu. Burada bunu söylerken gözümde canlanan bir diğer senaryoda söylemek istiyorum. Eskiden bu kişide bir flört ya da sevgililik deneyimi olan arkadaşlarım için bu kişi sizin hayatınızda biri var mı yok mu şu an son derece gerçekten merak ediyor. Hani e, şu an neler yapıyorsunuz, nasıl ortamlara girip çıkıyorsunuz, etrafınız on iki gibi kalabalık mı, e, eğleniyor musunuz, keyfinize bakıyor musunuz şeklinde e, bu durumu çok fazla kafaya taktığını ve hayatınızda birinin olup olmadığını gerçekten merak edip kafaya taktığını ve bu anlamda aslında e, adım atmak ya da hani tekrar bir karşısına çıkmak noktasında bunu biraz kolladığını düşündüğünü e, söyleyebilirim. Şimdi gelelim bu tarih ve tanışma mevzularına. Burada daha önce bir ilişki yaşamamış arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Böyle biraz sanki hayattan sıkıldığınız, bıktığınız, artık bu yalnızlığım ne zaman bitecek dediğiniz bir evre görüyorum burada. Bu aslında biraz canınıza tak etmişlik de var gibi geldi. Hani bu ne zaman gerçekten biriyle işte bir bağlılık, bir ciddi bir ilişki yaşayabileceğim noktasına gelmiş olabilirsiniz gibi gözüküyor. Bir grup arkadaşımız için böyle bir durum söz konusu. Ve hani aslında şöyle bir şey var. Etrafınızda sanki birden fazla seçenek var da siz bu seçenekleri değerlendirmek istemiyor olabilirsiniz ya da görmüyor olabilirsiniz gibi bir görüntü var. Çünkü ben burada size aslında başka birinden daha bir e, kupanın uzandığını, yani bir isteğin, e, bir birliktelik, birliktelik isteğin uzandığını ama sizin bunu görmediğiniz ya da görmezden geldiğinizi söyleyebilirim. Bu noktada şöyle bir şey var. Sanki biraz e, yaşadığınız bu güvensizlik duyguları, işte insanların birbiriyle yaşadıkları ilişki tarzları sizi biraz yormuş, sıkmış gibi görünüyor. Ve hani ne istediğinizi anlayacak noktaya gelmişsiniz. Yani ben böyle birini istemiyorum, bana daha düzgün biri gelsin şeklinde bir enerjiye geçmişsiniz. Ve bu enerji kaynaklı da e, diğer seçenekleri direkt kafadan elemek gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bununla bağlantılı olarak bu kişiden gelecek adım e, noktasında ben yine burada bir dörtlü bir vade görüyorum. Bu e, dört haftalık bir süre zarfı olabileceği gibi en geç dört aylık bir süre zarfı da olabilir gibi görünüyor. Tabii bunu tanışma ve karşı taraftan size gelecek istek noktasında, yani bir teklif noktasında alabilirsiniz. Daha sonrasında bunu takip eden on haftalık ya da en geç on aylık süre zarfı içerisinde ise bu kişiyle ilişkinizi nokta, hani bir taçlandırmanız, biz bir ilişkiye başladık ya da biz işte atıyorum ilişkiye zaten başlamıştık, bunu artık evlilikle artık ilerletmek kararı aldık şeklinde durumlara geçme ihtimalinizin varlığı gözüküyor. Eski partnerlere dönecek olanlar için de yine dörtlü bir vadeden bu kişiden bir adım alma ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Bu dört hafta ya da dört aylık süre zarfı olabilir. Ayın dördü, on dördü, yirmi dördü gibi tarihler olabilir. Öte yandan Büyük bir kısmınız için aslında bu teklifi ilk aşamada reddedip daha sonrasında hani karşı tarafın bir tık daha size yaklaşması noktasında kabul edip ilişkiyi tekrar canlandırma tarzı enerjileriyle geçebilirsiniz gibi gözüküyor. Şuradan harf alalım. Diğer gruba galiba altı yedi tane seçtim. Size de seçeceğim. Şöyle çekebilirsem. Bakalım hayatınıza girecek yeni flört ya da yeni sevgilinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Kaç tane geldi? iki, dört, altı, bir tane daha alalım. Hı, tam da bir tane geldi. Hemen bakıyorum. Bu kişinin adında soyadında İ harfi olabilir. Şöyle E harfi olabilir. <laughs> Görmüşsünüzdür diyecektim, söyleyemedim. A harfi olabilir. Bakıyorum. Bir Ü harfimiz geldi. R harfi, Y harfi ve son olarak da S harfi adında soyadında olabilir. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.